Merhaba arkadaşlar. Göksel'in koleksiyonuna hoş geldiniz. Bu bölümde G P firmasına ait iki tane dinozor setini açıp inceleyeceğiz arkadaşlar. Önce bunu açıp inceleyelim. Dinozorlar şurada. Walking Dinosaurs yazıyor. Bakın, Walking White Dinosaurs The üç D Movie. Bunlar hareketli midir nedir? üç D Movie falan bir şeyler yazmışlar. Bakın kutusu da şöyle. Bakın Giochi'ye ait. LOL bebeklerin üreticisi olan firmaya ait. Falçatamız da yanımızda bu defa, yerlerde değil cebimdeydi. Evde falçatayla geziyorum. Ee, malum bir sürü etobur var. Bakın hemen şöyle açtık. Dinozorları buradan alıyoruz. Küçük mü küçük, şirin mi şirin dinozorlar. Dinozorları aldık. Bir de bunların kartları var. Şurada. Kartlarda da isimleri yazılı. Parmağımı kestim arkadaşlar da. E, o yüzden videoyu durdurdum. Bir de masaya bazı dinozorları eklemeyi unutmuşum. Onları da ekleyeceğim. O şekilde devam edeceğiz. Ve geldim arkadaşlar. Parmağım yine biraz kanıyor. E, masayı da doldurdum. Eklemeyi unuttuğum dinozorlar vardı. Parmağım kesilince fark ettim. Onları da koydum. Daha güzel görünsün diye. Bakın şimdi e, o ilk paketten çıkan dinozorlar. Birincisi şu. Bakın kartı da var. Şurada zaten kart. İsmi yazılı. Hesporon, Hesperonychus. Hesperonychus yazıyor. Bir türlü okuyamadım. Bu arkadaş o. Birincisi buydu. İkincisine bakıyoruz hemen. Edmontosaurus. O da şu. Gördüğünüz dinozor. Edmontosaurus. Bakın burada ağırlıkları falan da yazıyor. dört bin kilogrammış. Ee, hızı otuz iki ile kırk kilometre. on iki metrede boyu varmış şu elimdeki arkadaşın. Aynı zamanda eğitici bilgi veriyor.
Bunu da ben Trex zannediyordum da Trex değilmiş bu. Gorgon yazıyor. Gorgosor diyor. Trex'e benziyor ama değil. iki bin dört yüz kilogrammış ve kırk K P H diyor. kırk kilometre miymiş hızı? kırk K P H artık neye göreyse. sekiz ve dokuz metre arasıymış. Etobur. Otobur değil bu elimdeki. Gördüğünüz bunlar. Şuna da bakalım. Bu etobur mu otobur mu? Şu kuş olan. bir nokta dokuz kilogram diyor. altmış dört K P H, doksan santimetre. doksan santimetreymiş bu, küçükmüş yani. bir metre yani hemen hemen. Bu da etobur. Diğer arkadaş otoburdu sanırım. Şu. Evet, o da otobur. Bakın şurada yazıyor. Evet, bunlar bir. Şimdi hemen ikinciyi açacağız. Şimdi bunu da açıyoruz. Bakın tırnağım iyice kanıyor. Şeyi çıkartırken şu dinozorları aradan içindeki o şeffaf plexi kesti parmağımı. O an fark ettim de video çektiğim için pek şey yapmadım. Oralı olmadım. Aldırış etmedim. Şöyle çıkartırken kesti. Şunu da hemen açalım. Bunun önce kartlarını alalım. Zaten kutuları atacağım. Bizim limon bugün öpücükler gönderiyor. Bugün kaktüsümüz yok. Kaktüs gerçekten de uyuyor. Şarjı bitmişti. Şarja taktım ama. O yüzden ses çıkmıyor. Hoppa. Düşürdük. Bunları da alayım içinden. Evet. Bakalım şimdi kartlarda ilki ne? Yine Gorgon çıktı. Deminkisi. Koyalım. İkincisi Pasinazor. Şu. Şu elimdeki arkadaş. Uzaktan göstereyim. bin ile iki bin kilogram arasıymış. otuz beş K P H hızı. üç dört metreymiş boyu. Ve son olan, bakın kart bu şekilde ve şöyle çevirdiğinizde bu şekilde görünüyor. Bu da Pasinazor diyor. iki buçuk üç metreymiş. Etoburmuş bu. Pardon, düzeltiyorum, otoburmuş. Bakın şurada yazıyor.
Bu otobur. Bu da büyük ihtimalle otoburdu. Evet, o da otoburmuş. Bakın şöyle. Evet, dinozorlarımız bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Göksel'in Koleksiyonu Instagram hesabından da bana yazabilirsiniz. Orada da paylaşımlar yapıyorum, fotoğraflar çekiyorum. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.